Güzel ayakkabıymış. Tebrik ederim. Ayaktasın.
Asıl ben seni tebrik ederim. Gerçekten harika işe yaradı video planın. Bravo. Var mı böyle başka daha yani fikirlerin? Onları da yapalım. Nasıl telafi edeceksin başarısızlığını?
Planı duyduğunda hoplayıp zıplayıp bana metiyeler düzen insan mı hesap soruyor benden? Gerçek aşkın önünde hiçbir şey duramıyor demek ki. Kitap.
Şunlar aralarında ne fısıldaşıyordur sizce?
Yeni bir aşk mı doğuyor yoksa?
Görünüşe bakılırsa pek bir şey olduğu yok. Valla ben korkuyorum bu kızdan ya.
Aman nesinden korkuyorsun Allah aşkına?
Bu hemşire neden hala gelmedi ki?
Ozan zaten gereksiz gelmiştik. Hadi gel gidelim ya.
İyi misin kızım sen ya? Baksana bu yara derin. Hadi yürü, hastaneye gidiyoruz biz.
Nereye gidiyoruz, nereye?
Hastaneye.
Oldu canım, istersen bir de 2 gün yoğun bakımda yatayım.
Sen ciddiye almıyorsun ama bu yara dikişlik. Hadi ne olur inat etme, gidelim.
Ozan yeter. Boğuldum artık. Bir nefes ver ya. Sen git. Ne kadar zor olabilir ki? Kendim yaparım. Madem gerektiğinde burada olmayacaksınız, o zaman bu evi niye açık?
İzin ver ben yapayım.
Kanat. Sen nereden duydun?
Boş ver nereden duyduğumu.
Üzüldün mü? Yeni sevgilin yaptı.
Tabii ki bu durum hoşuma gitmiyor.
O zaman niye Ekim'den hesap sormuyorsun? Niye her gün aramızı biraz daha açmasına müsaade ediyorsun?
Çünkü kimsenin aramızı açtığı yok. Ayrıca Ekim düşmanın da değil Melisa. Sadece kabullen. Hepimiz için en doğrusu bu. Birazcık canı yanabilir.
Benim canım sandığından da çok yanıyor.
Tamam yeter. Teşekkür ederim. Şişt. Bak buna bak. Bu ne biliyor musun? Bu senin okuldan atılmanın simgesi. Duydun mu? Sen bana bu tişörtü nasıl giydirdiysen, sen de bu okuldan giderken üstünde bir tişört olacak.
Hep aynı tehditler. Bana bilmediğin bir şey söyle.
Yakında terk edileceksin. Buna ne dersin?
Öyle mi?
Hı hı.
Sen kendi yalanlarına kendini inandırmaya başlamışsın bile zaten.
Hayatına giren tüm erkekler gibi, baban gibi Kanat da seni terk edecek. Terk edecek, terk edecek, terk edecek, terk edecek, terk edecek, terk edecek. Kabul et. Kaybet.
Kızlar, ben size bir şey diyeyim mi? Şaka maka. Bu Ekim okulun yeni kraliçesi olacak, görürsünüz.
Olacak artı bir.
E ne derlermiş kızlar? Ummadık queen taç çalarmış.
<laughs> Şimdi Melisa'cığım olsa ne derdi? Evet kızlar, sonsuza dek ignore ediyoruz. <laughs> Next.
Sormayacak mısın?
Neyi?
Az önce olanları Melisa'nın elini de gördün. Ne bileyim, merak etmedin mi?
Sonuçta senin yapmadığını biliyorum.
Gerçekten biliyorsun. Bana güveniyorsun yani.
Elbette güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum. Hiç düşünmeden. Bütün her şeyi seninle paylaşmak istiyorum.
Öyle de olacak.
Aramızda sır olmadan.
Evet. Sır olmadan.
Ben kütüphaneye gideyim, Selim Hoca'ya yazıyı vereceğim. Görüşürüz.
Melisa! Oh Melisa, nereye gidiyorsun?
Düğümlerini sen attın bu ipin. Bitmek bilmeyen inadınla sen doladın bu ipi boynuma. Aşkımızı değil adaleti seçtin.
Sen de hayatın boyunca rahat uyku uyuyamayacaksın. Vicdan azabın gözlerinin kapanmasına izin vermeyecek. Benim celladım sensin Ekim. Asla unutma. Elveda, ben gittim. Sonsuza kadar. Kanat! Hakan! Kanat! Hayır, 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 hayır. Kanat! Hayır, Kanat ne olursun, Kanat, hayır, hayır, ölme, ne olur, ne olur, ne olur. Kanat, hayır. Hayır, hayır, dur. Tamam, tamam. Kanat, Kanat, Kanat. Hayır tamam, tamam. Hayır ne olursun, ne olursun, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur ölme, tamam. Kanat ne olursun ölme, ne olursun, ne olursun. Kanat hayır ya, hayır ya, hayır. Kanat, hayır. Kanat. Kanat. Seni özledim.
Kanat.
Bir şey mi oldu anne?
Oğlum Şükrü abin aradı biraz önce. İstediğim her şeyi ayarlamış. Gidiyoruz.
Nasıl?
Kurtuluyoruz bu cehennemden. Sen, ben, kardeşin yepyeni bir hayata başlayacağız. Ne oldu? Niye bir şey söylemiyorsun? İstemiyor musun yoksa?
İstemez olur muyum? Sadece bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum.
Oldu. Gerçekten oldu. Ya ben biletleri de aldırdım zaten. Yunanistan'da yepyeni bir başlangıç yapacağız, tamam mı? Ben şimdi aşağı ineyim. Babam bir şey anlamasın. Söz veriyorum. Bu sefer her şey çok farklı olacak. Tamam.
Sahilde buluşalım mı?
Geliyorum.
Bu Ekim okulun yeni kraliçesi olacak, görürsünüz.
E ne derlermiş kızlar? Ummadık Queen taç çalarmış.
Kabul et. Kaybet.
Sevgi böyle bir şey değil Melisa. Gerçekten seven insan benim olmuyorsa başkasının olmasın diyemez. Büyü biraz artık.
Bu elbise sana çok yakışıyor derdin sevgilim. Bugün özellikle bunu seçtim. Beni son defa içinde görmen için. Evet, son kez dedim. Çünkü benim için sensiz bir hayat olamaz.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Nereye gidiyoruz?
Çok sorduk, merak ettim biliyorum ama az kaldı, tamam.
Merak ettim tabii.
Tamam, az kaldı, geldik. Teyze abla merhaba.
Aa, merhaba.
Hazır mı benim siparişler?
Hazır Ekim'cim.
Alayım. Buyurun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Gel.
Bu ne?
Göreceksin birazdan ama onu görmeden önce seninle ufak bir konuşma yapmam gerekiyor. Oturalım mı?
Oturalım.
Tamam.
Ekim. Önce ben sana bir şey söylemek istiyorum. Ama nasıl söylesem bilemiyorum. Bir gün her şeyden çok yorulsak, burada nefes alamasak, bir yere gitmek istesek, bana güvenip gelir miydin benimle?
Güvenmek. Ki ben sana bir şey sormak istiyorum. Beni affedebilir misin?
Affetmek mi? Neden?
Leyla'nın kazası benim için çok zor bir dönemdi. Suçlu böyle elini kolunu sallayarak dışarıda gezdi ki ben sinirden deliriyordum. Neyse ki suçlu bulundu, olay çözüldü. Yani senin suçlu olmadığın kanıtlandı. Ben yani asıl söylemek istediğim şey, ben o süreçte seni suçladığım için senden özür dilerim. Affedebilir misin beni? Hatta bak, bu da özür hediyem. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Sen de benimkisini takar mısın?
Bu bileklikler bizim için çok önemli. Bizi yeniden birbirimize bağlayacak. Hatta daha da sağlam. Aramızda bir nişan gibi oldu değil mi?
Evet.
Ama sen kelepçe takmış gibi davranıyorsun. Ne oldu anlat bana söyle.
Hiç. İyiyim. İyiyim ben.
Niye böyle yapıyorsun o zaman? Konuşmama mı bozuldu?
Hayır.
Ne oldu o zaman anlat. Kanat. Hani birbirimizden hiçbir şey saklamayacaktık. Hani aramızda sır yoktu, yalan yoktu. Anlatmak ister misin? Mesela Aziz'den bahsetmek ister misin biraz? Keşke her şey eskisi gibi olsa.
İmkansız. Ne yapsam ona ulaşamıyorum. Kardeşim ama düşmanım gibi davranıyor bana.
O yüzden mi sana iftira attı beni dövdü diye?
Bilmem. Galiba.
Kanat, bana anlatmadığın başka şeyler de var değil mi?
Birbirimizi ilk öptüğümüz yerdeyim. Son kez. Vedamız da başlangıcımız gibi olsun sevgilim.
Ne oldu?
Melisa son kez diyor.
Ne son kez ya?
Bilmiyorum ama gitmem gerek. Çok özür dilerim.
Kanat tamam mı? Haber ver bana ne olduysa.
Ve tabii ki Bodrum'dan gelirken elim boş gelmedim ve sana bu bilekliği aldım. Bunu satan kişi dedi ki bu bileklikleri takan aşıklar hiç ayrılmazmış. Yani kolundan çıkartırsan seni öldürürüm, haberin olsun.
Hala inanamıyorum ya. Tatilini ve arkadaşlarını bırakıp sırf sesim kötü geliyor diye geldin öyle mi?
Sence sen hala benim senin için yapabileceklerimin farkında değilsin sanırım. <laughs> Beni sonsuza kadar seveceğini söyle.
Eskide kaldı o günler Melisa. Kazadan sonra hiçbirimiz, hatta hiçbir şey aynı kalamaz.
Ekim yüzünden değil mi?
Yeter Melisa! Kendine bahaneler üretmeye bırak artık. Artık biz diye bir şey yok. Olmayacak da. Bak lütfen bunu kabullen artık. Melisa!
Geldin aşkım.
Ne yapıyorsun orada? Gel buraya.
Olmaz.
Ben geleyim yanına.
Hayır, dur gelme. Burayı hatırlayacağını biliyordum.
Melisa lütfen. Lütfen Melisa.
Burada öpmüştün beni ilk kez. Burada bakmıştın gözlerime. Saçlarımı okşamıştın. Seni seviyorum demiştin.
İlk kez burada aşkım demiştin bana. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırladım tabii.
Daha önce hiç söylemedim sana. Şımarma diye söylemedim. Keşke söyleseymişim.
Şimdi söyle. Geç kalmadık, şimdi söyle.
Dur dur gelme. Gelme Kanat, gelme. Hani sen aşkım demiştin ya bana. İşte o zaman anladım. Ben seninle dünyadaki bütün uçurumlardan atlamaya hazırmışım meğer.
Melisa hayır yapma. Hayır hayır hayır. Bunu bana yapma lütfen. Gel. Tut elimi. Tut elimi gel.
Olmaz dedim. Her şey burada başladı, burada bitecek sevgilim. Çünkü ben sensiz olduğum her gün ölmekten çok sıkıldım. Beni affet.
Melisa!
Biliyordum. Çok korktum değil mi? Biliyordum. Gözünde eski Kanat'ı gördüm, beni öpen Kanat'ı gördüm, biliyordum. Bana aşık.
Aptal, korktum tabii. Korktum, bunu bana asla yapma. Tutun beni, bunu asla yapma bana.
Sen bana böyle sarılmaya devam edersen daha asla yapmam.
Melis.
Duy beni, duy beni.